İzmit'ten, İzmit'te oturuyoruz. Tabii tabii ara sıra geliyoruz. E, eve yakın. E, yani işte sabah geliyoruz, akşam dönüyoruz. Öyle, <laughs> öğleden sonra geliyoruz, akşam hava kararınca dönüyoruz. Yani biz bugün özellikle Arife diye daha sakin olur diye tercih ettik. <laughs> Ama yaz malum hava da çok sıcak. E, yoğun, normal, güzel ama. Yani daha önceki zamanlara göre, daha önceki geldiklerimize göre daha iyiydi bugün. Daha sakindi. Yani biraz daha temiz olursa etraf, daha bakımlı olursa, halkımız böyle yiyip içip gezip ondan sonra buralarda pisliklerini bırakıp gitmezse daha güzel olacak. <laughs> Yani malum şeyler ve hepimizin bildiği şeyler. Herkese iyi bayramlar.
Adapazarı'ndan geliyor, Serdivan'dan. Bayram öncesi stres atma ve serinlemeye geldik. Bildiğimiz yer, sevdiğimiz yer, güzel oluyor. Daha önce gelmişliğimiz var, evet. Kuzenlerimle geldim. Gayet güzel, kalabalık, güzel oluyor. Yerleri, sulu, suyu güzel, yerleri güzel, plajları on numara, temiz.
Gebze'den geldim. Hani e, kuzenlerimle eğlenmeye geldim. Hem burası daha yakın olduğu için hem de e, ortamı iyi olduğu için geldik. Öyle. Daha önceden gelmişliğim var. Yani güzel, zemini güzel, denizi güzel. Yani denizi güzel, ortamı, şeyi, yani suyu iyi olduğu için olabiliyor.